Sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için balık burçları için kartlarımızı karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere balık burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili balıklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Aziz kartıyla başladık. İlişkisi olan balık burçları. Bu dönemde ilişkinizi partnerinizle beraber alacağınız bir karar neticesinde ailenize, topluma duyurabilirsiniz. Almak istediğiniz bir eğitim varsa bu dönemde onu almak için harekete geçeceksiniz diyor. Ve aşıklar kartı, bakın. İlişkinize dair atacağınız adımlar var. Bir seçim yapacaksınız diyor. Aynı zamanda aşıklar kartı. Partnerinizle beraber alacağınız kararlar var. Ve değnek prensi. Size gelecek olan bir haber var. Ve kısa sürede gelecek güzel bir gelişme, güzel bir olayla ilgili bir haberiniz var. Gelişmeler var, hareketlenmeler var. Özellikle de aşk hayatınıza dair. Ve tılsım kralı. Büyükçe bir nasibiniz var. Bakın siz ailecek bir ev, araba almak isteyebilirsiniz. Bir mal mülk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Ailecek bir miras söz konusu olabilir. Bunun bir haberi gelebilir size. Çünkü değnek prensinden sonra tılsım kralı geldi ve bu kısa sürede gelecek. Bakın bir işiniz askıya alınmış, uzamış ve bu durum canınızı sıkmış. Ama diyor ki askıya aldığınız işiniz, uzayan işiniz her neyse bu dönemde tekrar gündeme gelecek. Siz bir olaydan dolayı bir kişi veya bazı kişilere karşı bakış açınızı, tavrınızı değiştireceksiniz. Yani o insanların aslında umduğunuz gibi, düşündüğünüz gibi, bildiğiniz gibi olmadığını anlayacaksınız diyor Asılan Adam kartı. Ve bu düşünce, tavır değiştirme bir aile tartışması neticesinde de olabilir. Konuşamadım, kusura bakmayın. Yani miraslık bir olaydan dolayı bir tartışma, bir kavga, bir mahkemelik iş olabilir. Bakın bir zaferiniz, bir yüzüğünüz var. Aşıklar kartı, Aziz kartında da söyledim. Partnerinizle bir karar alıp ilişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Ailenize duyurma, topluma duyurma. Bir nişan, söz, yüzük var. Ve tılsımların dokuzlusu, bolluk, bereket bahçesindesiniz. Keyifli bir dönem bekliyor sizi maddi açıdan. Mutlusunuz sevgili balıklar ki çok şükür diyelim, maşallah diyelim. Ve Azize kartı. Bakın ilişkinize bir denge geliyor. Sezgileriniz yüksek.
Azize kartı diyor ki sadece sabırlı olun ki siz zaten sabırlı insanlarsınız, sezgileri yüksek insanlarsınız. Hayatınıza, özellikle de aşk hayatınıza bu dönemde bir denge gelecek. Bir yüzük çıktı. Sadece biraz daha sabırlı olun. Ve tılsıması. İş arayan balık burçları, işinden memnun olmayan balık burçları. Bakın bir haberiniz var, bir nasibiniz var işle ilgili ki değnek prensi üzerine geldi. Güzel bir iş haberiniz var. Bir dileğiniz, işle ilgili bir dileğiniz, parayla ilgili bir dileğiniz gerçek oluyor. Ve değnek kralı, tılsım kralı üzerine geldi. Sabırsız olmayın diyor değnek kralı. Bir probleminiz bitecek ama bunun neticesinde, bunun sonucunda yaşanan bir tartışmadan dolayı kararlar alacaksınız. Sadece aldığınız kararlarda fevri olmayın. İyice düşünün. Ondan sonra kararları alın, hareket edin. Bakın güzel gelişmeleriniz, güzel haberleriniz var. Ve ard arda kısa sürelerle gelecek bunlar. Değnekler kısa süreleri ifade ederler ve değnekleriniz tomurcuklanmış. Çok güzel gelişmeler, güzel haberler var sevgili balıklar. Ve araba kartı. Aile kartıdır bu. Bir yuva kurma var. Değneklerin altılısı üzerine geldi. Bir güçlenme, tecrübe var. Yaşadığınız bir olaydan tecrübe edineceksiniz ve ailecek yaşayacağınız bir olay olacak bu. Tılsım Kralı'nda da söyledim. Miraslık, mal mülkten dolayı bir tartışma olabilir. Bazı insan veya insanlara karşı bakış açınız, tavrınız değişebilir. O insanların aslında gerçek yüzünü anlayabilirsiniz ama bu yaşadığınız olaylar sizi ailecek daha çok güçlendirecek, yıldırmayacak. Bir taşınma olabilir, bir yolculuk da olabilir. Bu dönemde kısa süreli bir yolculuk. Ve tılsımların üçlüsü. Kendi işiyle uğraşan balık burçları. İşinizi büyütüyorsunuz, geliriniz artıyor. Çalışan balık burçları bir terfi söz konusu. Bakın tılsımların dokuzlusu üzerine Aziz kartı, tılsımların dokuzlusu ve tılsımların üçlüsü. Yani bir terfi çok istiyorsunuz, çok dua etmişseniz bu dönemde dualarınız kabul olabilir. Dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. Ve kader çarkı. Aşktan yana şansınız sonunda gülüyor. Çok güzel arkadaşlar. Bakın diyor ki aşıklar kartı. Evet, partneriniz aranızdaki sorunları bitiriyorsunuz. İlişkinizle ilgili bir adım öteye atma kararları alıyorsunuz. Biraz sabırlı olun. Yaşadığınız en ufak bir olumsuzlukta fevrilik yapmayın. Hemen olumsuz düşünmeyin. Kararlar almayın. Sabırlı olun. Çünkü şansınız aşktan yana dönüyor. Çok net de bunu söyleyebilirim. Sadece sabırlı olun.
Ve tılsımların üçlüsü. Bakın siz birisine veya birilerine karşı hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Bu ikili ilişki anlamında değil, daha çok ailesel anlamda, dostluk anlamında bir hayal kırıklığınız var, bir gözyaşınız var. Özellikle bir mal mülk paylaşımı, bir miras paylaşımından kaynaklı. Değnek ası, çok güzel bir şans, fırsat var. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz bir konuyla ilgili. Özellikle de bu maddiyatla ilgili olabilir. Değnek ası arkadaşlar güneş kartından sonra enerjisi en yüksek karttır. Şansınız, fırsatlarınız var. Fırsatları kaçırmayın. Bakın yeni atılımlarda bulunuyorsunuz. Özellikle de gelecek haberlerden, gelişecek güzel gelişmelerden sonra bir işiniz yavaşlamış, askıya alınmış, bunlar hızlanıyor ve siz bunun neticesinde bir atılımda bulunacaksınız. Artık enerjiniz yüksek, diyeceksiniz ki tamam, karamsarlık yeter, bu kadar eylemsizlik, durağanlık yeter. Artık adım atma zamanı, atılımlarda bulunma zamanı. Çünkü şansınız açık ve değnek asının ardından büyücü kartı gelecek bir fırsatın neticesinde siz güzel bir atılımda, bir iş kurma olabilir, bir mal mülk alma olabilir ki tılsım kartında da söyledim, bir atılımda bulunacaksınız. Ve adalet kartı. Arkadaşlar bir haksızlık son bulmuş. Bir ilahi adalet gerçekleşmiş ve bu siz dahil bütün ailenizi ilgilendiriyor. Yani sadece sizinle alakalı değil, araba kartı üzerine geldi. Size yapılan bir haksızlık, ailenize yapılan bir haksızlık karşılığını bulmuş veya bulacak. İlişkisi olmayan balık burçları. Geçmişteki birisinde hala aklınız sizi üzen, sizi kıran, size gözyaşı döktüren birinde ki kupalar sizin kartlarınız, duygusal insanlarsınız, sezgileri yüksek insanlarsınız. Kolay kolay unutamıyorsunuz. Hala aklınız geçmişteki birinde. Ve diyor ki kılıç şövalyesi, geçmişe set çekmezseniz durağanlığınız, eylemsizliğiniz devam eder. Ama sizin harekete geçme zamanınız, size yapılanlar için hesap sorma zamanınız. Bu kişi size gözyaşı döktürmüş, sizin kalbinizi kırmış. Yeni fırsatlarınız var. Eğer geçmişe set çekip yeni fırsatlara şans vermezseniz hareketlenme olmayacak. Durağanlık, eylemsizlik, isteksizlik devam edecek. Değneklerin üçlüsü, bir genişleme, büyüme var. Bir farkındalık var.
İş haberi bekleyen balık burçları, bir iş haberiniz var bu dönemde söyledim. Kupa Prensi bakın. Geçmişteki bir insan size karşı bir adım atacak. Siz bu insanı hem özlüyorsunuz ama hem de aslında istemiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bu insan size çok gözyaşı döktürmüş. Ama siz bu insandan hesap sormak için tekrar o insanla bir konuşma yapacaksınız. Onu affetmek için değil. Ve bir karar verme, dinlenme süreci. Bir dinlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu birkaç günlük tatil olabilir, birkaç yani tatile gitme olabilir, evde olabilir ama bir dinlenme ihtiyacınız var yaşadıklarınızdan dolayı ve bir karar verme süreciniz olacak. Kupa Prensi'nden sonra geldi. Yaşadıklarınızı düşüneceksiniz. Kendinize bir öz eleştiri yapacaksınız. Yaşadıklarınızı muhakeme edeceksiniz. Ve güç kartı diyor ki artık güç, kontrol sizin elinizde. Siz düşündüğünüzden çok daha fazla güçlü insanlarsınız. Potansiyelinizin farkına varın. Bakın değneklerin altılısı, araba kartı ve güç kartı. Ailecek bir zaferiniz var. Güçleniyorsunuz. Güç sizde, zafer sizde. Ailecek yaşayacağınız çok güzel bir gelişme var. Özellikle de mal, mülk, miras anlamında arkadaşlar. Bir bonus kart çekmek istiyorum. İlişkisi olan, partneriyle arasında olan balık burçları. Partneriniz aranızdaki sorunları bitiriyorsunuz. Bir denge gelecek ilişkinize. İlişkisi olmayan balık burçları. Geçmişteki bir insana takılıp kalmışsınız. O insan hesap soracaksınız. O insan size barışma için bir teklif de bulunacak, bir adım atacak ama siz ona hesap sormak için, size yaptıklarından dolayı hesap sormak için konuşacaksınız. Barışmak için değil. Kupa Kraliçesi. Bir kadının bolca dua ediyorsunuz, duasını alıyorsunuz. Bu kadın anneniz, babaanneniz, anneanneniz, her kimse anaç, ailesine düşkün, sevdiklerine düşkün bir kadından bolca dua alıyorsunuz ve bu dualar sizi koruyor. Bakın güç kartı üzerine geldi. Bu kadın aynı zamanda da çok da güçlü bir kadın. Evet sevgili balıklar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki okumamda görüşmek üzere.